%30 karla 65 TL'ye satılan bir pantolon %20 zarar elde etmek için kaç TL satılmalıdır? Şimdi bir mal var elimizde. %30 karla 65 liraya satılıyor. Direkt bu sorularda maliyete 100x diyeyim mesela. 100x diyeyim. Bu sorularda 100x diyeyim. Karışmaması için. Şimdi %30 kar ne demek? Yani 100x'in %30'u 130x'tir direkt. 130x. Yani 100x çarpı 130 bölü 100 diye buluruz burayı. Yüzler gider zaten. X çarpı 130, 130x. Satılan bir pantolon 65 liraya eşitmiş. 65. Yani bir mal 100x liraya alınıp 130x liraya satılırsa 65 lira ediyormuş. Bizden ne istiyor? %20 zarar elde etmek için. Şimdi nasıl zarar ederiz? Maliyetimizi 100x dedik ya. %20 zarar. %20 zararı nasıl buluruz? Bakın. %20 zararı nasıl buluruz? 100 eksi 20 nedir? Eksilteceğiz, zarar var ya. 80 bölü 100. Yüzler gene gitti. X çarpı 80, 80x. 80x, 80x liraya satarsak %20 zarar etmiş olacağız. 80x istiyor bizden. Kaç TL eder diyor. Buradan x'i bulabiliriz. X eşittir 65 bölü 130'dur. 130. 130'dur. Yerine yazayım. X yerine yazayım. 80 çarpı 65 bölü 130. Sıfırlar gitsin. 65'in içinde 13 kaç defa var? 5 defa var. 5 kere 8 40. Demek ki 40 liraya satılması lazım. %20 zarar edebilmek için.